Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Evimize hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizi soracak olursanız şükürler olsun, iyiyik. Rabbim sizlere de sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah. Hayırlısına. Ben daha yeni girdim eve. Halıdan geldim biliyorsunuz. Ne pişirsem ki diye düşünürken Emine ile belli. Hadi anne bir makarna pişir de yiyelim. Hadi anne bir pilav pişir de yiyelim. Mutfağa girdim, bana sürpriz yapmışlar. Yemek koymuşlar. Yemek pişiyor. Hemen şeyi döndüreyim. Şöyle nasıl döndüreyim? Ya fırını göstereceğim. Şuradan şöyle döndürdük. Bismillahirrahmanirrahim. Saat 5'te koymuşlar. Saat diyor 5'te koyduk diyor. Saat 5.30'a geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan bakalım şöyle. Altına yağlı kağıt sermişler. İnşallah iyi çekim yapıyorumdur. Altına yağlı kağıt, üstüne folyo, direkt folyoyla buluşturmamış. Çünkü folyo zararlıymış sadece örtünce. Ha, sarımsaklar, etler, patates. Ellerine sağlık. Soğan da var, arpacık soğanlardan. Allah razı olsun, yapmış yine beni düşünmüş, yapmış. Bana diyorlar ki hadi yemek yap, hadi yemek yap. Yemek de pişsin artık. Derecesini de maksiye getirmiş, son dereceye. Şöyle hemen kendime döndüreyim. İşte Allah razı olsun, hazırlamış gitmiş. Ellerine sağlık. Ben de bugün kargomuz vardı. Kargoyu aldım. Sevgili takipçimden Allah bin kere razı olsun. Kargo göndermiş. Daha açmadım. Yeni geldim eve. Ablamdan Allah bin kere razı olsun, gönderen ablamdan. Çoluğuna çocuğuna dua istiyor. Oğluyla kızı için dua istiyor. O yüzden dualarımızı esirgemeyelim. Kargoyu da açalım bakalım ne var içinde. Aslında ben biliyorum ne olduğunu da size de göstereyim. Eve girelim, kargomuzu da açalım. Bu da hediyemiz, kargomuz. Bakalım ne varmış içinde. Bismillahirrahmanirrahim. Emine çekiyor, ben <laughs> açıyorum. Normalde bir şeye kurardık ya kayrağı çekerdi. Bunda da Emine çekiyor. Vallahi poşeti yırtmak istemiyorum aslında da.
Poşet değil, ne olacak?
Bugün de videom yoktu, iyi oldu. Ama poşeti yırttık.
Ne öğreneceksin anne poşeti?
<laughs> Yırtmak istemediydim Emine. Niye öyle diyorsun? Lazım olur.
Bakalım bakalım.
Ay.
Nasıl tatlı rengi var bakın hele. Kaşe. Çok güzel rengi varmış.
Kaşem kocuk.
Kaşe kaşe. Bakın hele.
Sen bu kaşenin içinde kayboldun.
48 beden. Çok güzel, Allah razı olsun abla. Bir yere giderken falan. Bak hele nasıl iyiymiş. İncili mincili. Süslü püslü.
Çok sade nasıl tatlıymış. <clears throat> Gönderen teyzemizden Allah razı olsun bizi düşündüğü için.
Evet.
Annem düşünmüş göndermiş.
Deneyim bir. Bunun içinde de çamaşır var herhalde. Çorap vardı.
Sen yiyeceksin.
He. <laughs> Deneyim. Ha, ben diyorum 48 ben olmaz diyordum.
Oo! <laughs>
Cukkadan oturdu. <laughs> Ay çok güzelmiş. Durun bekleyin.
İlkleyemedi.
Aman tam oturdu tam. Ben de diyordum 48 büyük gelir. Ben 46 beden giyiniyorum.
Büyük mü gelir? Küçük mü gelir?
48 büyük gelir sanıyordum. Demek ki etiketten etikete fark var. Bak hele. Nerede? Ha, aynada yok ya. Televizyonda bakıyorum şu an kendime.
Şapkanı tak bakayım. Tak şapkanı.
Nasıl oldu? Ay çok sevdim.
Çok güzel oldu.
Nasıl yakıştı <laughs> diyeceksiniz, ne biliyorsunuz? Çünkü üstüme cukkadan oturunca yakıştı.
Şapkanı tak.
Oldu mu? Bak lan. Şşt.
Güle güle giyin.
Allah bin kere razı olsun.
Allah razı olsun gönderen ablamızdan.
Çok güzel oldu. Nereden biliyorum? Çünkü çok beğendim. Kollarına bakın hele kollarına neyim.
Gören de annem mağazaya götürmüş. Mağazadan. <laughs>
Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Siz de yorumlarınızı bekliyorum sizden de nasıl oldu?
Çok güzelmiş.
Ya bana göre yakıştı. Belki de yakışmamış diyen de olabilir. Rengi de iyiymiş. İyi, bayağı da uzun.
Bak uzunluğu şöyle.
Ha, boydan çek görsünler. Bugün şalvar giymedim, etek giydim.
Tamam tamam güzelsin.
<laughs> Yemeğimiz de pişsin. Karnımızı doyuralım.
Sağ ol ablam, Allah bin kere razı olsun. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin. Oğlunun işini, kızının işini, gücünü İnşallah bir an önce okulları biter de işlerini ellerine alırlar hayırlısıyla. Cebine elim girmedi de. Niye girmedi bilmiyorum. Ben çok beğendim. Yemekte görüşürük o zaman. İnşallah videonun devamında görüşürük. Kargomu da gördünüz. Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Ne muradım varsa versin. Bir yere giderken, şehre giderken giyerim değişik değişik. Ben de yemeğin yanına hemen bir salata yapayım dedim. Şöyle var ya, hemen acil marul neyini yıkıyorsun ya. Hiç sevmiyorum sulu sulu. Önceden yıkarım ben hep korum. Bu sefer aceleye denk geldi. Salata bari yapayım yemeğin yanına. Ben pek severim salatayı. Kaşem için de çok çok sevindim. Çok çok güzel. Allah razı olsun. İnşallah sıcacık yemeği Rabbim nasip eder. Dediğim gibi Allah'ım sizin de işinizi gücünüzü rast getirsin inşallah. Oğlunun, kızının Rabbim okuyup da mesleklerini ellerine almayı nasip etsin. İsmimi verme Rabi işte de ismini söylemiyorum ablamın. Heh. Böyle. Anam domates alan var ya kaç hafta oldu. Ne çürüyor ne görüyor. İlaç ilaç. Çoban salatası gibi böyle şakalayıvereyim bari. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Bir de soğan. Bizim koyu soğanları şeyde boş kullanmadığım ev vardı. Oraya koyduğum soğanları donmuş hep. Soğana bir şey olmaz ama donsun, çözülsün. Bir şey olmaz. Soğanı şöyle çiteleyim. Yemeğin de üstünü naylonunu açtım. İyi suyunu neyim çekmiş. Üstüne bir tane domates doğradım. Üstünü aç da dedi domates doğradı Behlül. Ben de domates bari doğradım. Ama evde hazır yemek olduğu zaman acayip güzel oluyor. Mal bulmuşa dönüyorsun yani. Çoğu zaman da sabahlar yapıyorum böyle büyük yemekleri, düdüklü yemeklerini. Nohutu, fasulyeyi.
Bir tane de salatalık doğrayalım içine. Bu salatalık nasıl pahalıymış? 15 liraymış kilosu. Hii. Yazın yüzüne bile bakma yok da. Kışın da yok. Yani bir kilo almadım canım da. 10 liralık aldım bu hafta. Ona da yarım kilodan azıcık canlı giriyor. Ben kısırın içinde neyim severim salatalığı. Patates salatasında da güzel oluyor salatalık. Çalışırken de var ya ne zaman vaktin geçtiğini insan hiç anlamıyor hiç. Telefonumu götürdüğüm diyorum Behlül'e video çekeydiniz daha yemek yaparken diyorum. Hangi telefondan diyor. <laughs> Bazen yanıma götürüyorum, bazen götürmüyorum işte. Öyle öyle. İdare yok. Domates az mı oldu? Salatamı da yaptım. Bismillahirrahmanirrahim.
Daha kaç tane var?
Yok annem bitti. Bu kadar. Bismillahirrahmanirrahim yıkadıydım. Bu domatesi de doğrayayım mı? Çok mu olur ki?
Bence çok olur.
Domates çok değil yani. Salata çok olur da. Eşkili canazım, limonlu canazım yesin ya. Şöyle. Heh. Haftanın ilk günü. Şuralarını şöyle temizleyin. Pasağımız kalmasın. El bezlerimiz nerede ki?
Hı.
Behlül, el bezlerimiz nerede? He? Biraz daha iyi eşki olsun. İçine dediğim gibi yağ dökmüyor. Bazıları yağı, zeytinyağı sevmiyor. Bazıları sıvı yağı seviyor. Ben de zeytinyağı sevdiğim için, o da olmadığı için dökmüyorum. Şöyle.
Anne pek acıktım.
Acıktın mı? Vay yavrum. Bir poğaçayla duruyor tazabağına. Kahvaltı yapmadı. Bir poğaça koydum. Ondan gitti okula. Anam benim. Çörek kızartacağım istemedi. Emine'ye sabahına beslenmeye çörek kızarttım. Biraz da tuz atayım. Ya Kayra çörek kızartması isteydi yumurtalı canazım. Emine'ye nasıl iyi kızarttıydım. Poğaçanın donu çözülmüş müymüş annem?
Hı.
Acele becet. Yemek de pişmiş. Ezan okundu, vakit geçmesin. Heh. O zaman soframızda görüşürüz inşallah soframızda. Tamam anneciğim. Bismillah. Yemeğimiz pişmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Oh oh mis mis. Anam çıkaramadım. Ya Allah ya Bismillah. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu başka bir kaba almayacağım. 3, 4 kaşık. Çatal da eğrilmiş. 4 çatal koyayım. Bir de hatta pişmiş mi diye bakalım, test edelim. Oo. Patatesleri böyle pişmiş. Oo, eti daha patates de ne pişmiş oğlum eti. <laughs> Unutuyorum videoda olduğumu. Bak hele etlerine. Et ezilir mi? Pamuk gibi pişmiş. Pamuk gibi et yemeğe. Bardaklarımızı koyalım. Dur bakalım bir. Bize afiyet olsun. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Sofrayı serdim. Bunu bir götüreyim. Hızlı hızlı getireyim. Çocuklar pek acıktı. Terliğimi çıkarayım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh mis mis. Turşu koymayayım yanına, salata yaptığım için. Sofrayı niye açmamışlar? İki de çörek attıydım sobaya. İki mi atmış mı? Üç tane atmışsın. Bizim gül ağacımızın meşhur çörekleri. Tam ısınmamış ama yine de pamuk gibi. Bakın hele. O kadar yumuşak ki. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Hadi Emine hadi. Şuraya otur Kayra, kalk. Hadi çoluk çocuk uzanıyor.
Uzanmıyorum, oturuyorum ben.
Bir videonun daha sonuna geliyor. Buyurun oturun yavrularım. Kayra'm otur annem, otur otur. Ellerini yıkadın mı annem? Hadi otur annem hadi. Allah suyumuzu da şöyle büyükçe lazım koyuyor. Çünkü silahı yok. <laughs> Silahı ben kırdım. Kaç sene oldu.
Niye kırıyorsun?
Sobanın üstüne şuraya koyduydum. Sobanın yandığını görmemişsin. Patladı gitti. Biz de bundan su içiyor.
Olsun, ne olacak da. Kötü bir şey yok.
Besmele çekin. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımızda kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmak tamamen ücretsizdir. Hakkınızı helal edin. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'ıma emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun.